Gök-ç Prodakşın. Şın şın.
Evet. Şimdi evde kalmış bir kadının odasından canlı yayın yapacağım.
Gökçe bas git şuradan yani, evde kalmışım.
Nereye basayım?
Abi özelim benim, çekme bunu lütfen.
Evet, bu tarz kadınlar gördüğünüz üzere ilk olarak çok sinirli oluyorlar.
Ya çekme diyorum.
Bakın ne kadar sinirli. İkinci olarak ise bu küçücük mini minnacık odalarına kocaman bir iki kişilik yatakla dolduruyorlar ama ne büyük hayallerle. Ama gel gör ki üstünde kişisel gelişim kitabı okuyan bir gizem.
Of Gökçe ya. Ya bilmediğin konular hakkında konuşma.
Evet, sen de birazcık bize sefilliğinden ve acizliğinden bahsedebilir misin?
Sensin sefil manyak.
Bak bak bak, bahsetmene gerek yok.
Ya uğraşma kızla ya, uğraşma.
Görüyoruz zaten halini. Aa, Merve gelmiş.
Herkese merhaba, hoş geldin Gökçe. Ben açım, yemek yemek isteyen...
Bu da Merve. Nam diğer BB ve sürekli.
Yalnız yakından çekme, kaşlarımı almadım, yapma.
Hadi hadi.
Yapma, insanım ya.
Abi buraya pizza söyleyemezsiniz. Pizza olayı bitmiştir. Bu odaya pizza giremez. Nerede ne yerseniz karışmıyorum.
Aa, nasıl ya? Rejimde falan mı bu kız? Ne oluyor?
Ay yok ya, yeni hoşlandığı çocuk.
Zaten zayıf
Ya moda fotoğrafçısı çocuk. Taş gibi hatunlarla birlikte haliyle. Bu da depresyon.
Aa, bir durum söz konusu yani.
Ya.
Ne oluyor?
Saçmalamayın gerizekalılar. Ben o manken takıntısı olan tiplerden değilim.
Sen mi değilsin ya? Ne saçmalıyorsun?
Değilim abi.
Ya hanımın model takıntısı var. Abi iki tane model gördün mü kafayı yiyorsun sen ya.
Aynen ya, bütün mankenlerinde bile kıl olur mu insan ya?
Ya o kadar.
Gerizekalılar bu sefer farklı.
Aa, bir dakika bir dakika. Kızardı bu. Abi bu bu.
Yok yok yok.
O
Ya bu sefer zayıflama falan bitti. İkinci level'a geldi. Bu sefer sıkılaşacak.
Bir banyoya bak.
Sıkılaşma.
Banyonun halini bir gör.
Şaka yapıyor.
Neyse. Ya o kremleri
Güzel. Kim bilir ne?
Hayır, hayır.
Evet, bakalım burada neler varmış. Hadi bakalım. Sıkılaşma savaşının malzemeleri. Krem. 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 Bu ne? Kesin zayıflama hapıdır, saçma sapan. Aa, burada streç film falan bir şey. Bu ne abi, ördek mördek havuza mı, küvete mi koyuyorsun? Bu ne lan? Bu ne, vibratör mü ya? Ya iğrenç, ağzına sıçayım. Bu ne abi? Abi bu ne, sen bütün mutfak malzemelerini banyoya koymuşsun. Şaşırdın herhalde iyice kafayı. Bu ne abi?